Herkese merhabalar. Bitanaliz kanalına hoş geldiniz. Haftalık kapanış öncesi kripto piyasalarda son durumu beraber analiz etmek için burada bulunuyoruz. İlk olarak Bitcoin analiziyle başlayacağız. Öncelikle Bitcoin 94.000 seviyesinde. Biliyorsunuz ki 88.000 desteğini çok hacimli bir şekilde kırdı Bitcoin ve daha sonrasında 94.000 seviyesine kadar ilerledi. Günlükte bu şekilde 95.664 direncine takıldı. Bu ara bir direnç, 100.000 seviyesinden önce ara bir direncimiz 94.664 seviyesi. 4 saatlikte baktığımızda yine 4 saatlikte yatay bir bantta gidiyor ama yükseliş trendini korumakta hala. Olası destek seviyesi 88.000'den önce 92.000 seviyesi, direnç seviyesi 95.000 seviyesi. Bu seviyeyi kırdıktan sonraki direncimiz 99.000, 100.000 bandı olacaktır. 88.000 bu durumda önemli bir destek seviyemiz. Şimdi total grafiğine bakalım. Total grafiğine baktığımızda 2.84 trilyon dolarındaki direnci geçti. Bir total market cap. Buradaki sonraki direnci 3.1 trilyon dolar. Ve alttaki önemli destek seviyesi de 0.48 trilyon dolardır. Buradaki 2.84 seviyesindeki yükseliş, hacimli yükselişi ve sonrasında retestinden ardından tekrar burada devam etmesi olumlu bir senaryo. Buradan 3.1 trilyon doları hedefleyecektir. Bitcoin'in yükselmesi durumunda, marketin yükselmesi durumunda. Total 2 grafiğine baktığımızda Total 2 grafiğinde de aynı senaryoyu görmekteyiz. Dipten gelen 856 milyon dolar seviyesindeki önemli, böyle günlükte baktığımızda önemli bir destek seviyesi olan 806 milyon dolar seviyesinden önemli bir destek buldu ve burada 943 milyon doları <clears throat> 943 milyon doları hacimli bir şekilde geçip 1 trilyon doları da aşıp bu seviyelerde şu anda yatay bir şekilde 4 saatte baktığımızda Kazanmış duruyor. Yatay seviyene devam ediyor bu şekilde. Burada Total 2'deki önemli olan şu yukarıdaki pembe kutumuz. Pembe kutumuz önemli bir destek seviyesi, direnç seviyesi altcoin'ler için. Bu burayı hedefleyecektir. Bundan sonra bu da yaklaşık 1.2 ile 1.23 trilyon dolar <clears throat> arasındaki kutuyu açtıktan sonra eğer bu kutuyu hacimli bir şekilde aşarsak 1.46'ya gideceğini umuyoruz. Daha sonrasında Total 3 grafiğimize bakalım. Total 2 bildiğiniz gibi Bitcoin ve Ethereum'u kapsıyor. Total 3 tüm altcoin'lerin hacmini kapsıyor. Burada Total 3 grafiğindeki 686 milyondan destek buldu ve 753 milyonu hacimli şekilde kırıp şu anda 817 milyon seviyesinde yükselişini sürdürüyor. Burada hafif hafif bir direnci var. 850 milyon dolarlık bir direnci var. Bu direnci aştıktan sonra 900'deki dirence doğru yol alacaktır. Veya 753 binden tekrar destek bulmak isteyip tekrar da burayı denemek isteyebilir. Total 3'e baktığımıza göre, evet, USDT dominansına baktığımızda şu anda haftalıktayız. Haftalık bazda bizim için önemli olan seviye 4.77 seviyesi. %4.77. Eğer bunun altını kırabilirse USDT dominans gerçekten altcoin'lere can suyu olur. Şimdi %5.16'yı kırdı. Güzel hacimli bir şekilde. Günlüğü aldığımızda daha net göreceğiz. 5.16'yı kırdı sert bir şekilde ve bunun retestini verdi, onayını aldı ve şimdi tekrar düştü. Şimdi tekrar bir piyasanın durumuna göre tekrar ziyaret edebilir 5.16'yı ama bundan sonraki bölgesi ilk olarak 4.88, daha sonra 4.77 seviyesidir. Dediğim gibi 4.77 seviyesini kırabilirsek gerçekten altcoin'ler için güzel senaryolardan konuşabiliriz. Ama buraya gelmesi de altcoin'lerde güzel yükselişler olmasını sağlar diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin dominansına gelelim. Dediğiniz gibi Bitcoin dominansı oldukça yükseldi. %64,32 seviyesinde. Şu kutuyu geçti Bitcoin. Bu önemli bir dirençti dominans seviyesi için. %61,76 62,44 arasındaki bu direnci geçti ve dominans yoluna devam ediyor. Şu anda %64,32'de. Bu nereye kadar gider?
65'leri görür bundan sonra. Şu fitilin olduğu yerdeyiz şu anda ve buradan red yemiş. Biraz düşmüş ama daha sonrasında yukarı yönlü veya aşağı yönlü gelebilir. Evet, Ethereum grafiğine bakalım bir de. Ethereum şu anda 1809 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Düşüş sonrasından 1500 dolardan destek seviyesinde, 1500 destek seviyesinden destek aldı Ethereum ve 1800'e kadar yükseldi. <clears throat> Şimdi Ethereum'un buradaki şu anki direnci 1839 dolar 40 dolar seviyesinde. Günlük bazda baktığımızda. 4 saatlik bazda kısa zaman diliminde baktığımızda Ethereum için burada bir yatay şekilde gidiyor. Dediğim gibi 1940 seviyeleri, bak şu fitiller buralardan Ethereum 1940 seviyesinden red yemiş. Eğer bu 1940 seviyesini kırabilirsek Ethereum'daki sonraki hedefimiz 2000 dolar olacaktır. 2000 dolar zaten psikolojik direnç. 2000 doları kırdıktan sonraki durumuna hep beraber bakarız. Destek seviyesi ne olabilir Ethereum'da? Destek seviyesi de 1600 dolar, şu seviyeye. Günlükte bakmamız daha sağlıklı olacaktır. Günlük bazda bakalım destek seviyesine Ethereum'un. Destek seviyesi şu seviyedir. İlk olarak 1670 dolarlar. Eğer sert bir düşüş olursa 1670 dolarlar daha önce direnç olarak çalışmış, destek olarak çalışacaktır. Ethereum'a baktığımızda bu şekilde. Şimdi piyasanın açgözlük durumuna bakalım. Şu an 61 seviyesinde açgözlük indeksi ve açgözlük seviyesinde, korku seviyesinde değil. Şu anda yatırımcılar açgözlük olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, haftalık kapanış öncesi analizimiz bu şekildeydi. Bu benim ilk videom. Ses olarak kötü olabilir. Mikrofondan dolayı kusura bakmayın lütfen. Beğendiyseniz kanalıma videoyu beğeni atabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.